Kimse kıpırdamasın! Kimse kıpırdamasın! Bu bir baskıdır.
Ay pudinge müsül attım diye baskın mı yapılır?
Vallahi memur bey, kaçak vibratör satmıyorum. Satıcı değil, kullanıcıyım.
Ben de bütün kumarhanelerin adreslerini tek tek verebilirim.
Pornocu efendim, şurada hemen mavili olan pornocu, fesleğen kafalı olan.
Estağfurullah amirim, ne pornosu? Ben sadece konulu filmler izliyordum.
Bir uyutmadınız adamı, ne oluyor burada ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çocuklar, ne oluyor burada?
Yat lan yere!
Abi.
Yat yere!
Abi gözünü seveyim bak, vallahi bir şey yapmadım abi. İzah edebilirim bak, gözünü seveyim abi.
Yat!
İşte böyle güzel oğlum. Benim canım kardeşim o kazayı geçirince artık bir hayal aleminde yaşıyor. Bütün akli melekelerini kaybetti. Zaten tabiplerden onaylı raporları, her şey burada bakarsan.
Anlıyorum, anlıyorum. Anlıyorum da Maide Hanım. Malezya Başkonsolosluğunu arayıp bağırıp çağırıyormuş. Nasıl becerdi bilmiyoruz da Dışişleri Bakanı'nı da arıyormuş. Arada bir de çaldırıp kapatıyormuş.
Geri arasın diye çaldırıyordum. Anlamıyormuş demek.
Ah Güngör'cüm, ben de diyorum bu telefon faturaları niye bu kadar kabarık geliyor?
Ee, neyse artık bize müsaade. Biz şimdi merkeze gideceğiz, oradan daha operasyona falan gideceğiz. Hadi kalkın. Ha bu arada Güngör Bey'in bir gelip merkeze ifade vermesi lazım. Ha biz buradan halatla uçacağız. İsterseniz bizimle gelebilirsiniz.
Olur.
Olmaz Güngör'cüm. Doğru düzgün üstünü giyersin, kapıdan çıkar gidersin emniyete. Siz de şimdi doğru düzgün kapıdan çıkın gidin efendim, olur mu öyle şey? Bak benim o diğer balkonda güne bakanımın dalı kırılmış hep. Lütfen. Bir de siz sarmayı çok sevmiştiniz. Şu koyayım buzdolabı poşetine de yanınızda yolluk olsun.
Yok şimdi operasyondan önce şişmeyelim biz.
Kusturmayayım.
Hadi iyi günler.
Hadi selametle, iyi günler George'um. Ah be Güngör, aşk olsun ya. Vallahi aşk olsun sana. Kalk hemen üstünü giy. Git emniyete ifadeni ver de gel.
Gitmeden Lüksemburg Sanayi Bakanı'nı da arayayım da bir özür dileyeyim. O da ekip falan göndermesin eve. Korkudan F B I, polis, C I A ne varsa yolluyorlar üstüme. Hı hı.
Allah canımı alsa da kurtulsam ya. Vallahi billahi evim basıldı, gerdanlığım gitti.
Ne gerdanlığı?
Oğlum Güngör, vallahi nasıl söyleyeyim bilmiyorum ama. Bizim dokuz kuşaklık gerdanlık. Gitti vallahi, bu sefer çalındı, kayboldu.
Ne çalınması ya? Mal gibi unutmuşsun çamaşır makinesinin üstünde. Kaybolmasın diye ben aldım. Odada duruyor, odada.
Ne?
Ya kızım biraz sahip çık şu gerdanlığa ya. Habire bir yerlere koyuyorsun, ondan sonra unutuyorsun. Sonra kayboldu diye yaygaracı koparıyorsun. Ya senin yüzünden kaç defa Nikaragua Başkanı, Demokratik Kongo Spor Bakanı'nı aradım ya.
Seni tebrik ediyorum Maide teyze. Bravo.
Bravo.
Ay benim bir taneciğim. Benim güzel oğlum ya. Çişini falan yaptın mı? Yolda sıkışmayasın oğlum.
Yaptım şimdi falan. Ben çocuk muyum Maide teyze ya?
Sen çocuk değilsin, sen koskoca paşasın. Sen paşamsın benim. Oy bak yüzünde hiç sivilce kalmadı parıl parıl bırakınca.
Tamam şimdi benim sivilcelerimi bırakalım ya.
Tamam utanma tamam. Bana bak Yağmur. Oğluşum ben sana küçük bir hediye aldım ama.
Oha. Oha. Bu en yenisi Maide teyze.
Öyle dediler evet.
Ya çok teşekkür ederim ben.
Oy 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 bir tanecim benim. Bana bak içine de arabesk rap yüklettim. İşte o şeyden senin melodini falan da yüklettim. Yolda dinlersin başka şeylerle uğraşma sakın kafan bulanmasın.
Tamam ya.
Gel buraya gel utanma gel. Benim paşam çok alıştım senin o ergen boru sesine. Ha evde huzurdum vallahi hadi yürü. Bana bak sıkıldıkça gel yine tamam.
Tamam.
Hadi.
Görüşürüz. Güngör amcaya da selam söyle uyanırsın.
Aleykümselam oğlum. Ay.
Ay!
Ben senin elinin ayarına sıçayım kadın. Aşk olsun sana be.
Çok özür dilerim.
Aşk olsun sana kadın. Bu ne ya?
Haklısın, çok haklısın ya.
Mahvoldum. Deniyor. Manyak.
Çok özür dilerim lan.
Günümün içine sıçtın. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ben hayatta böyle ayarsızlık görmedim ya. Deniyor. Mal.